Bodrum'da duyarsız vatandaşların acil olmayan durumlarda ambulans talep etmeleri sebebiyle sağlık ekipleri acil olan vakalara ulaşmakta güçlük çekiyor. Sabah saatlerinde biri ağır iki kişinin yaralandığı kazada vaka yoğunluğu nedeniyle yaralılardan biri yarım saatten fazla yerde ambulans bekledi. Sabah saatlerinde Konacık Alparslan Türkeş Bulvarı'nda Konacık Kavşağı istikametine seyreden kırk sekiz A F R sıfır on sekiz plakalı otomobil, refüjden kontrolsüz şekilde yola çıkan motosiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletteki yirmi beş yaşındaki Berrin Yaşar ve yirmi altı yaşındaki Beyhan Yaşar yere savruldu. Yol ortasında yerde kalan vatandaşların yardımına yoldan geçen diğer sürücüler koştu. Vatandaşlar sağlık ekiplerinden yardım istedi. Yaralılara yüz on iki acil sağlık ekibi ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Durumu ağır olan Beyhan Yaşar, sağlık ekiplerince kaza yerinden alınarak Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İlçede vaka yoğunluğu sebebiyle diğer yaralı için ambulans gelemedi. Güneşten etkilenmemesi için üzeri örtülen yaralı yarım saatten fazla ambulans bekledi. Boşa çıkan yüz on iki acil sağlık ekiplerinden biri yarım saatin ardından yaralıyı ayağında ve kalçasında kırık şüphesiyle kaza yerinden alıp hastaneye kaldırdı. Yaralıların tedavilerinin devam ettiği bildirildi. Mahalle sakinleri ise motosikletin yola çıktığı refüje bir önlem alınmasını istedi. Motosiklet sürücülerinin kestirme olduğu için refüjden yolun diğer tarafına geçtiğini ve o noktada çok sayıda kaza olduğunu dile getiren vatandaşlar o refüje acil önlem talep etti. Öte yandan acil sağlık hizmetini suistimal eden duyarsız vatandaşlar yüzünden acil durumlarda ambulanslar vakalara ulaşmakta güçlük çekiyor. Diş ağrısı, baş ağrısı, şeker ve tansiyon yükselmesi gibi acil sağlık hizmeti gerektirmeyen durumlar için ambulans talep edildiği öğrenildi. Kimilerinin de poliklinikte sıra beklememek için yüz on iki acil çağrı merkezini arayıp acil durumu varmış izlenimi vererek acil sağlık hizmetini kullandığı bildirildi. Vaka yoğunluğu nedeniyle zaman zaman Güllük ve Milas'tan Bodrum'a ambulans gelmek durumunda kalıyor. Nüfusu üç dört katına çıkan Bodrum'da acil sağlık hizmetine ihtiyacı olanlara bu hizmetin daha hızlı bir şekilde ulaşabilmesi için acil sağlık hizmetini suistimal edenlere daha duyarlı olma çağrısı yapılıyor.